Herkese merhaba. Hepiniz Cihatca Fizik'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda sizlerle fizik dersi ile ilgili bir sorunun çözümünü paylaşmak istiyorum. Fazla vaktinizi almadan başlayalım. Bir hatırlatma, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, teşekkür edip selam çakmayı unutma. Su derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde özdeş K1 ve K2 noktasal kaynaklarının oluşturduğu dalga katarlarından peş peşe gelen ikisinin konumu şekildeki gibidir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Kaynaklar arası uzaklık artırılırsa oluşan dalga katarı sayısı artar. Peş peşe gelen iki dalga katarı arası mesafe 2 birim. Bu durumda kaynakları biraz daha sola ve sağa doğru çekecek olursam şurada yine bir dalga katarı daha oluşacaktır. Bakın ikişer birim olduğu için dalga katarları bakın şurada oluşuyor iki kaynak arasında. Şu iki dalga katarı da tekrar oluşacağından dalga katarlarının sayısı artar. 2. Kaynaklar arasında oluşan dalga katarı sayısı 5'tir. Evet, dalga katarları arası bakın 2 birimdi. Bu durumda 2, 2 yazarsam şurada kaynaklar üzerinde katar oluşmayacaktır. Hemen 2 birim daha ötede solda merkez doğrusunun solunda bir katar daha. 2 birim daha solda bir katar daha ve 2 birim daha öteye gittiğimizde K1'in üzerinde bir katar daha oluşamaz. Çünkü kaynaklar üzerinde katar oluşmaz. 2 katar sağda, 2 solda, 1 ortada toplam 5 tane katar oluşur. 2 aradığım cevaplardan biri oldu. 3. Kaynaklar arasında oluşan düğüm çizgisi sayısı 6'dır. Düğüm çizgileri katarlar arasında oluşuyor. 0. katarla 1. katar arasında 1. düğüm çizgisi, 1. katar ve 2. katar arasında 2. düğüm çizgisi ve yine burada bir düğüm çizgisi daha oluştu. Sağ tarafta 3 tane düğüm çizgisi oluşursa solda da 3 tane düğüm çizgisi oluşur ki bakın onları da çiziyorum. 1, 2, 3 tane düğüm çizgisi. Merkez doğrusunun solunda 3, sağında 3 olmak üzere toplamda 6 tane düğüm çizgisi oluşacaktır. 3 doğru bir cevap oldu. 1, 2 ve 3'ün birlikte yer aldığı seçenek E'de bulunmaktadır.